Şimdi
Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, uzun zamandır böyle istediğim, yani diyorum ki uzun zamandır ben bunu bir deneyim e, yapayım diye beklediğim bir uygulamayla karşınızdayım. Kuaförlerde de yapılıyor. E, ondan sonra e, herkes de yapıyor aslında. Evinde de yapanlar var. Görüyoruz, YouTube'da da çekip koyuyorlar. Ben de çekip koymak istedim aslında, size bu videoyu yüklemek istedim. Şöyle neyle yapıyoruz? Keratin bakımı arkadaşlar. Keratin bakımı uygulamasıyla karşınızdayım. E, bu Biosis'in keratin, e, keratini daha doğrusu. Bunu şöyle, bunu uygulayacağım. Bunu uyguladıktan sonra ben bir gün bekleteceğim. Yani bunu genelde kuaförde yaptığında bir gün bekletmiyorlar. İşte birkaç saat bekletiyorlar sanırsam. Birkaç saat bekletip e, saçı tekrardan yıkıyorlar ve e, saçın aslında düz olduğunu söylüyorlar.
sonuçta güzel olabilir. Aslında şarjlı olabilir.
Benim saçlarım zaten düz bu arada. Saçlarım düz ama şöyle bir sorun var.
Evet.
Saçlarım yine aşırı derecede ince telli, ince telli olduğu için de saçlarım sürekli birbirine giriyor. Şöyle özellikle şu arkada bir bölüm var arkadaşlar. Sürekli olarak şöyle buluyorum. Akşamları, sabahları. Akşam tarayıp sabah, e, sabah kalktığımda böyle oluyor. Sabah tarayıp e, gün boyu dışarıda gezdiğimde böyle oluyor. O yüzden keratin bakımı yapmak zorundayım, zorunda hissediyorum. Böyle yani dışarıda böyle fönlü gibi gezmeyi vaat ediyor aslında keratin bakımı. E, bu Biosis'in bir keratin, keratini demiştik zaten. Şimdi ben bunu uygulayacağım. Yarın e, ikinci part olarak yüklerim o videoyu da. Çünkü bu birinci bir part olsun. Diğeri de ikinci part sonucunu öyle göstertirim. Belki short videosu olarak göstertirim. Tam olarak bilmiyorum ama şimdi bunu uygulayacağız ve saçımız nasıl olduğunu ben gerçekten merak ediyorum. Çünkü böyle e, fönlü gibi gezmek istiyorum. Saç, yani kabarık saç bence hiç kimseye böyle aşırı derecede kabarık saç çok yakışmıyor. Bana yakışmıyor yani. Böyle e, fön her gün üç dört ay fön çektirmiş gibi gezeceğimi düşünüyorum. Şöyle de diyen var. Çek, e, yaptı, yaptıktan sonra yaptıktan sonra bir dakika arada biraz ileri git. Yaptıktan sonra şöyle de diyen var. E, saçın çok zarar gördüğünü, hani yani üç dört ay sonra etkisi geçtikten sonra öyle de diyen var ama bakalım, ben merak ediyorum. Arda gözüne kaçmasın. Git git. Şöyle
Yok ben var mı oldu?
ben şöyle uygulayacağım. Bu arada bunu uygularken uyguladıktan sonra düzleştirmemiz gerekiyor. Saçımın hepsini uygulayacağım. Sonra saçımı tarayacağım. Saç taramak da birazcık haliyle.
Dur şeyli de almıştım. Hem de tam da güzel bir şeymiş.
Arda pencereyi açsam olur mu?
Tamam. Teşekkür.
Ya bunu, bu uygulamayı genelde şeyde yapmanız gerekiyor aslında. Balkon gibi bir yerde yapmanız gerekiyor. Şu an benim gözüm hafif bir yaktı. Gözüm hafif bir yandı. Arda şu diğer lambayı yakar mısın?
Hafif bir yaktı mı? Oldu mu?
Oldu.
Ha, tamam, teşekkür ederim. Daha iyi gözükür diye düşünüyorum. Hafif bir yandım ama
Aslında benim kolay bir streçim var. Yani saçlarımdan anneminki garip böyle şiş büyüyor. Böyle büyütüyor, büyüyor.
Arada biraz çıksana bir göremiyorum.
<laughs> Büyüyor aslında ama farkı bir güzel bir şey. Şöyle bir dakika. Şöyle indim.
Evet.
Yine başlıyorum.
Dur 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 dur. Gitmedi daha. Şöyle. Arkasına da yapalım. Arda sen saçı şey e, düzleştiriciyi fişe tak.
Orada sen sen göstereyim.
Nerede düzleştirici?
Mecbur kırdım.
Nerede düzleştirici?
Hiç kırmamı istedi. Altta.
Burada mı?
Altta.
Ha, tamam, bunu bir şey fişe tak bakalım.
Bir fişe takacağım arkadaşlar. Ee, burada video beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve unutmayın.
Yorum yapmayı. Değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam. Şimdi saçımızı tarıyoruz bu arada. Yeterince uyguladığımı düşünüyorum.
Uzun fişimizi takacağım.
Ay, burada uzun fiş getirdim buraya.
Çalıştıralım. Ben takıyorum. Ee, ben de videolara abone olmayı, like atmayı ve
Şöyle bir tarıyoruz bakalım.
ay çalışmıyor.
Hiç çalışmıyor. O fişi takmış mı? İyice tak ha. Çalıştı.
Al.
Tamam. Tamam, biraz ısınsın, şuraya koy.
Tamam arkadaşlar.
Ben de bu esnada saçıma bir birazcık şey yapayım.
Buraya koyacağım. Ee, biraz böyle ısınsın.
Aslında ya bunun tam miktarını da bilmiyorum ama bunun kutusu vardı.
O sırada ben de helikopterimi uçuracağım. Ee, başa bu uçağı bir şeydir. Bir dakika.
Yok yok hayır, video çekiyorum.
Ee, evet arkadaşlar bunun
Bir dakika. Tamam.
şöyle görüneyim bari.
Aynı boya gibi sürüyormuşuz arkadaşlar.
Ben en çok ben açık beyaz seviyorum aslında, açık beyaz böyle.
Elimize elimize bir şey yapıyor mu? Ha? Elimize elimize bir şey Ben duş alacağım ama. Al çünkü ben yer yapacağım zaten.
Ya ben yapamıyorum şuradan.
Arda şu arkadan dön. Arkadan dön, arkadan dön. Hayır hayır öyle dönme. Öyle dönme. Orada düşersin. Evet, şu şekilde saçımı tarıyorum. Şimdi bu şekilde on beş dakika biraz beklemek gerekiyormuş.
Biraz bekleyeceğiz. Aslında beklemem için ben de videoyu beğenmek.
Sen aslında şu ark... Neyse dur.
Ben de beğendiririm, like attırın falan. Bir like atsınlar.
Aşağı in.
Bazı bir yerler ya.
Kız kardeşim videoda çok gözükmek istemediği için. Arka saçımı taramak ister misin? <laughs> Yok. Evet şimdi taradık. Ne oldu? Ay elim mi acıdı?
Elimi kes.
Maşallah.
Ama çok acıtmadı ama. Şimdi like, like atıyor çocuklar orada.
Düşeceksin düşeceksin. Dikkat et.
Like atmayın ya dedim.
Niye öyle dedi?
Bir kere ya like atıyor diye çıkıyor.
Evet şimdi saçımızı boya gibi.
Elimi acıtmayın, sizi sevmem.
Arda aşağı iner misin artık? İn aşağıya.
La bir küstüm sizinle. Hmm. Ben de sizinle. Anne anne küstüm.
Çok iyi yapmışsın. Evet şimdi bir on beş dakika falan beklemem gerekiyor. Videoyu durduracağım. Birazcık daha bekleyeyim diye. Bilmiyorum ki ne kadar durması gerekiyor böyle. Bir de,
Biraz durması lazım herhalde.
bir de boya gibi yapın diye söylediler. Zeynep'ten birazcık bakalım şöyle hafif bir, ay bu ne acı bir şey ya. Sanki böyle zehir gibi bir şey olur ya. Ne denir böyle zift. Onun gibi.
Şunu bir çöp oluyor herhalde. Çöp.
Şöyle bir tarayalım.
Çöp atacağım. Aslında ben kırmızı almıştım.
Seni kendime yar.
Açtığım zaman paketi
Şu önleri benim için <laughs> Önlerde şöyle görüntüsü oluyor.
yedek aldım, yedek. Yedek hiç koymuyorlar.
Bir de keratinin saçı, yani mesela bugün okulda da öğretmen arkadaşlarımla konuştum. Saçı böyle bir şey, e, siz söyleyin. Saçı birkaç ton açtığını duydum. Biraz açıyormuş yani. Bir ton mu bilmiyorum tam. Açıyormuş saç rengini. Keratin.
Aslında tutmuyorlar. Yine annem telefon aldı ve güzel. Ama artık annemin, anneannemin arkadaşı,
Evet ilk defa yeni, <laughs> ilk çekimim bu telefonla. Tamam Arda.
anneannem yine aldı.
Evet e, devam ediyoruz. Şöyle ki saçımı e, sürdüm. Biraz on beş dakika kadar bekledim. Ve şimdi saçı düzleştirme işlemine geçeceğiz.
Ve
Getir bakalım çayı. Ay dikkat et ha, yakma ama çok yanar ama. Evet bunu ısıttım ben arkadaşlar. Bunun bayağı bir ısınması gerekiyor diye duyduğum için.
lazım. Yine almıştık. Markası Rax.
Ay bir düşürdüm sanki.
Böyle garip bir ürün aslında ama boyalanmış. Boyaları söküldü.
Bu işlem yaparken gözüm çok yanıyor.
Evet, işlemler böyle göz yaptırabiliriz. Yani diyorsan.
Beni kendine yar. Evet birazcık sanki saçımın e, rengi de azıcık bir açıldı gibi bakın.
Yani ben aslında sen. Açılmıştır alttan.
Değil mi? Bana da öyle.
Baksana açılmış renk.
Ay bir de bunu yaparken çok zor.
Annemin renk, annemin saç rengi
Şimdi bizim evde benim saçım aslında çok koyu, çok kıvırcık değil. Ama kıvırık ve sürekli birbirine giriyor.
ve benimki de büyüyor. Çok garip. Nedeniyse doğuştan mı, yakışıklı olduğum için mi, neyden uzuyor.
Uzuyor mu? Evet, yakışıklı olduğun için uzuyor.
Uçuyor resmen pervane. Ya şu ne ya? Bekliyorum. Uçuracağım. Vallahi sizi kafanıza fırlatayım. Hadi fırlatacağım.
Dur dur Arda.
Fırlatacağım. Bedava ürünümü. Şöyle füm geliyor ve geldi.
Dur dur Arda Arda. Aa.
Kapattım. <laughs> Çok komik değil mi kadın? E ne oldu lan?
Evet, bunu tekrardan bir şöyle yaptık.
Ve düz saç dörtlerimizin bir de
Bu kısım bu şekilde oldu. Keşke ya bir ara ben bu saçımı keserken saçımın önünü birazcık kat vereyim dedim. Ona çok pişman oldum. Böyle saçın önü bence hiç katlı değil de hepsi aynı boyda ve düz olması bence daha güzel geliyor bana.
hani bozulmuş, bozuldu.
Ne bozuldu? Bak.
Bu değil bu. Bir bak yanmıyor.
Yanmıyor.
Ay çalıştı, çalıştı.
Aa, çok iyi, aferin sana.
Herhalde bu.
Abicim bunun çok şey ya. Yakıyor gözü falan. Arda burada durma.
Niye?
Çok yakıyor. Git otur orada otur.
O zaman götürmeye.
Burada dur. Çok ayıp Arda ya.
Götürmeye bu kafası. Teki.
Lan yine neyse çocuklar. Hı. Şöyle yapalım.
Selimin teki.
Arda!
Şurada biraz kal.
Sus sus. Sus.
Şunlar.
Evet böyle kurudu.
Anne bazen kadın atıyor.
Aa, bunu kuruyormuş gerçekten. Yani ıslak gibiydi ama böyle fön yapınca kurudu. Biraz rengi açıldı saçımın. Bakalım. Ee, böyle bizim sınıfta bir tane kız vardı lisede. Onun böyle saçları acayip düzdü. Sizin öyle tanıdıklarınız var mı? Böyle sanki her gün fön çektirmiş gibi bir düzdü. Ben de ona soruyordum hani senin saçın nasıl böyle düz, fön mü çektiriyorsun?
Arda, Arda,
Evet, devam edelim. Yani o da diyordu ki benim hani doğuştan böyle falan diyordu. Yapısı böyle diyordu artık. Bilmiyorum. Sizin var mı öyle tanıdıklarınız? E o zaman keratin falan da yoktu herhalde. Küçüktük ya, on beş yaşında falandık. Kız gidip de keratin mi yaptırıyordu acaba? Belki de Brezilya fönü çektirdi saçına. Kız da gerçekten güzel bir kızdı. Neyse. Şimdi biraz da burayı yapalım. Şu saçımın bak karışık olan yeri hala karışık. Benim saçım zaten şey de düz işte. Yani çok düzleştirici de bile öyle çok aşırı farklı olmuyor. Yani düzleştiriyorum sonra yine kabarıyor. Yine kabarıyor işte, başka bir şey yok. İnşallah bu keratin onun kabarmasını üç dört ay idare etsin. Sonra belki birazcık doğallığa geçeceğim. Kendi saç rengim açık kumral. O rengi biraz kullanacağım. Sonra ne yaparım bilmiyorum artık. Sizde var mı böyle bir dönem böyle çok doğal olmak istediğiniz, sonra da böyle çok fazla e, <laughs> var bebek gibi olmak istediğiniz? Ya işte şey düşünüyorum. Evet, e, pro, jel tırnak uygulaması yaptıracağım. Kirpik uygulaması yaptıracağım. Ondan sonra e, dudak dolgusu yaptıracağım. Yani bunları düşünüyorum şu sıralar. <coughs> Eğer gidip de yaptırırsam zaten sizinle beraber yaptıracağız. Yaptırırken de çekimi bu kanalda yine paylaşacağım. Bu, bu aralar böyle bir periler geldi bana. İşte bu tırnaklar, ondan sonra takma kirpikler, dudak dolguları falan, bu periler geldi bana. Hep de böyle bir insan da değilimdir. Ama işte bu aralar böyle düşünüyorum.
Ay. Tara tara da bitmedi. Şu arkası biraz sıkıntılı dediğim yer. Burası kuru kalmış bak. Açayım tekrar. Şurası da kuru kalmış. Dumanlar çıkmaya başlatınca haliyle kapattım. Şimdi bunu tuzsuz şampuanla yıkamak gerekiyor. Aa, tuzsuz şampuanla yıkamak gerekiyor bunu. Yani yıkadığımda tuzsuz şampuanla yıkayacağım ve size sonucu göstereceğim. Ya short videosu olarak atarım muhtemelen. Ya da bu şey videonun altına yorum yaparsanız short videosu olarak mı atayım, uzun videom olarak atayım. Part ikiyi siz karar verin. Evet. Oldu bence. Şu arkasını, iyi arkası da olmuş. Hala açılmamakta kararlılar. Şu, şu arkayı birazcık şey yapmak istiyorum ya. Düzleştirmek. Sonra da bunu... Evet. E, ne kadar çok kıl varsa işte saç, kirpik, kaş, dudak. Güzel duruyor bence. Tamam. Tırnak. Şimdi evet, son artık düzleştirdiğim halim bu şekilde oldu. Yani düz gibi oldu. Şimdi bir de bir kız kardeşimi çağırayım. Hafif arkaları da bir düzleştiririz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle göstereyim. Yani yıkadıktan sonra da göstereceğim. Memnun kaldım, kalmadım. Burada paylaşırım. Bundan sonra dediğim gibi tuzsuz şampuanla yıkayacağım. Yarın sapis bir gün bekle, bekleyeceğim. Sabah yıkayacağım inşallah. Ee, tuzsuz şampuanla yıkayacağız. Başka? Ee, yani bu kadar. Başka da bir özelliği yok e, keratinin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Öpüyorum sizi.